Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni şantiyemizdeyiz. Kolonları Allah izin verirse birazdan bitireceğiz. Ondan sonra karşı tarafta idari binamız var. İdari binadan başlayacağız inşallah üstünü montaj etmeye. Evet, bugün size daha önce hiç çekmediğim deletasyon kolonlarını göstereyim. Nasıl dikildiğini. Şimdi bu deletasyon kolonumuz. Deletasyon kolonları iki tane yan yana.
Hiç eksik olanları da koyacaksın.
He?
Eksik olduğunu tavuğu koydun.
Aynen. Ayır, birbirinden ayırmak için içine takoz koyuyoruz. Şimdi yanına bir kolon daha dikeceğiz bunu.
Hasan da yat. Yat Kamil, yat Kamil, yat, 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 yat. Dönmeden yat, dönme.
Kaldır yat, kaldır yat, kaldır yat. Kaldır yat, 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 yat.
Yat Kamil, yat Kamil, yat, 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 yat. Az daha yat.
Sal.
Yat. Azıcık daha yatsana iyi olur.
Az daha yat Kamil.
İşte,
Hop.
işte deletasyon sistemi bu arkadaşlar.
Hop. Da böyle. Evet, dışarı ver. Hop. Abi dışarı al.
Bunun üçlü deletasyon sistemi, dörtlü deletasyon sistemleri
Tamam.
Sal bakayım.
bu şekilde.
Hop.
İyi. Buraya koyayım oraya koyayım.
Evet, bu, bu hizada üç dört tane deletasyon sistemimiz var. İşte bu şekilde dikiyoruz. Şurada üçlü sistemimiz var arkadaşlar.
Burada bu üçlü sistemde, deletesyon sisteminde hem idari binayı ayırıyor hem fabrikayı ayırıyor. İşte bu şekilde üç kolonu yan yana dikiyoruz. Herkese kolay gelsin. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.